Gelmesin Ejder.
Tekrardan merhaba arkadaşlar.
Niye gelmesin ya? Nasıl buldun yeni seti?
Tekrardan merhaba. Ortama videoyu kapattıktan beş dakika sonra
İyi görünüyor. Hissiyatını denemek lazım.
bir scam daha yaptım.
Yani tip olarak güzel. Ben beğendim tip olarak. Animasyon da güzel de hissiyat önemli.
Çok mu iyi? Kitsune altı o bana çaldığım ikinci pet.
Yoksa güzel yani yeni set.
Yani fruit meyve yani.
Oğlum niye lan? Bence bitiriş animasyonu çok tilt edici.
İşi bitiriyor. Şimdi çaldığım şey benim neydi lan?
Balon çıkıyor, adamın üstüne zıplayıp hopluyor falan.
<laughs> Çaldığım şeyi unuttum. Düşünün yani o kadar.
Güzel yani bence. Ben beğendim.
Uğraştım.
Hissiyatını bilmiyorum.
Hangisiydi?
Tarafından da yürümelerimizin farkındalar. Sociable buraları mükemmel değerlendirdi. Yani round
Bu benim ilk çaldığım.
site fark etmeksizin.
İkinci çaldığımda pet çaldım.
Ekolar yine. Aman diyeyim bu el bir kaza çıkmasın.
Ha, bunu çaldım.
B B L kontrollü A oynuyor. Mid push'unu bekliyor aynı şekilde. B arkasında da Soa bekliyor.
<laughs> Bunu sonra yüzde değil.
En son Default'ta, Default'ta başladıkları zaman A arkasında yapıp B A'da bitirmişlerdi.
Bakacağım. Kız ben Divine olduğu sırada bir tane kızdan çaldım.
Yani benzer senaryo sanırsam. Bu oyun yine A'da bitecek gibi görünüyor.
Yüzde üç buçuk.
Rox'un elinde klasik var. Şerif yok. Şu an onun üzerine doğru gidiyoruz.
Arkadaşlar anlık sizle birlikte scam yapacağım.
Muhtemelen o da gördüğü gibi T P atıp kaçacak.
Anlık. Hemen çıkıyoruz. İşte kim attı acaba? Mehmet diye iskeleti mi acaba?
Yani
Eko'da A girmeyin diyen var.
Ben bir şey daha scamleyelim. Olmaz mı be? Şimdi iki kişiyi scamledim mi? İkisi benim suçuma gelirse ne olacak? Diye çıkalım. Bazı bir şey yapamazlar. Güzel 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 sunucu. Ama en az bir kişiyi scamledim.
Yani Eko olduğu için çıkmak istediğini bildiğimiz halde hiç kaçışa izin verilmiyor.
Şimdi şöyle yapıyorum. Nerede benim Kitsunem? Canım Kitsunem. Sen olmazsan ben ne yaparım? Nerede Kitsune?
Comeback operatör.
Bunu alıp elime yazıyorum.
B'ye Regal'ın round başlıyor direkt olarak. Aa, B split geliyor.
Sırada Kitsune yazıyor.
B main kontrolü aldı.
Bunu elime alıyorum önce ve herkesin dikkatini çekiyorum bir.
B split gelecek.
Diyorum bu da bana bakın lan, ağlayın lan diyorum.
Bakalım şöyle bir. Yani mid'de hold var.
Tam gelirken bunu çıkartıyorum.
Comeback'i A'ya koymuşlar.
Adam yanıma geldiğinde diyorum. Sırada.
Bir ortalık karıştırmaya çalışıyor.
Yazamıyorum tabi, sasılmadık. Ona birkaç şey tıklayalım.
Camdan şöyle vursa, backside'ı alsa yalandan. Nasıl olur ama? Ah be.
Switching.
Aa, vuramadı lan, güzel güzel.
Niye yazamıyorum? Ha.
Hemen şimdi burada asistamuzu kullanıldı ardından yani çok rahat bir tane skor var.
Aslında gayet kolay.
Vekaş geçişte marketi yakalamayı başardı ve şok. Mükemmel bir şok. Teşekkürler Vekaş yani.
Yes.
Site'e gitti ve başka bir verdi.
Furkan Kire yukarı mı çıkmaya çalışıyor?
Olur.
dörde üç pozisyonda buraya girmek onlar adına çok zor olacak ardından
Takılı yemeğini.
Tamam.
Lane rahatlıkla.
Adam Türkmüş.
Vekaş'ı da buluyor.
Azıcık su da koyar mısın
Küfür edebilir.
Tarafına yaklaşırken markete bakan oyuncumuz sanırım yoktu.
ona? Susamış olabilir.
Bu da bizim için biraz problem yaratabilirdi ama sıkıntı değil artık Mini'yi de yakalarken altıncı roundumuzu alıp beraberliği garantiliyoruz.
Hmm. Ne? Vereceğim.
B B L'den mükemmel bir tempo.
Ne vereceğim?
Site'da da çok başarılı işler var.
Kanka şok dart atacağım mı?
B tarafında tabii şunu söyleyelim. Mid baskısını sürekli verdikten sonra kesinlikle hatası yakın bir oyun. Yani tek sıkıntı şu olabilirdi.
Baba bu maç iki sıfır ben size
Niye böyle oldu ya? Biliyorsun.
Normal bir oyuncu ona baktığında lane'in düşme ihtimali vardı.
söyleyeyim ya.
O skor bizim dengemizi bozabilirdi ama bunu da yaşamadık.
Aa.
Ciddi misin? Kankacığım. Benim derim bayağı fazla.
Oğlum maçlar bu sıralar sıkıcı geçiyor bak. Vallahi maçlar sıkıcı geçiyor.
Yani bunu da sikememem de.
Vahşet yok ma- maçlarda.
Bekle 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 bekle.
Buradan bir ulti vahşeti, diğer taraftan bir ulti vahşeti.
Ben ne yapacağımı biliyorum.
Karşılıklı böyle bir şeyler falan böyle. Heyecan meyecan ne oluyor, uzatmalar.
Ben sana bir tane buna hediye edeyim. Bedava.
Ne bileyim işte garip garip şeyler.
Bir tane de bu neymiş lan? O güzelmiş. Bir tane de ne hediye etsem.
Önceki maçta da yoktu. Ben böyle maçta kaos istiyorum.
Al şunu. Git kendi bir kapsül al. Tamam mı?
Aynen öyle. Tabii bu üçe bir pozisyon ve
Ulan diyor bana ben bunu vereceğim.
fırsat kalmadı bizim.
Oğlum verdiğin şey dilenciye versen küfür eder sana.
Spike alıp plant işini de çözmemiz lazım. Çok süremiz var. elli saniye.
Evet eskiden daha heyecanlı olabiliyordu.
Takım da B site'da.
Bilmiyorum. <clears throat> Ya sallıyor.
Sallamayı çok saldı ya.
Bu maç mesela, bu maçın gerçi heyecanlı olması için Gentlemate'in daha böyle baskın bir oyun oynayıp daha böyle garip garip şeyler yapması lazım.
Herkes sikemlesin var.
Yani B B L şu an normal bir oyunla yeniyor.
Ya bu arada bakıyor ve çok da güzel bir açı.
Hı hı. Burada çıkartalım direkt.
Buraya dikkat edilmeyebilir ama Mini farkında şimdi ve hemen A geldi, ardından okla beraber site hamlemizi yapacağız.
Çıkardım, bekliyorum birkaç saniye. Daha sonra ben indiriyorum.
Bunun farkındayız. Spawn'a çekildiğini tahmin ediyor takım.
Gelin lan.
Ve henüz göstermedi kendisini.
Geldi direkt.
Kalmak istiyor. Hayır.
<laughs> İkisi geldi. <laughs>
Ama
Hadi.
Comeback'in üzerinde bence bu maç baskı vardır bu arada. Ya ben böyle comeback'in ortalamanın üzerinde oynayacağını bek oynamasını beklemiyorum bu seride.
Trade.
Dürüst olayım.
Yere bastım. Birkaç kez tıklıyordum. Evet, o anlam altına atlasın.
Şu alan çok iyi takas var burada bu arada.
Baskıdan ötürü.
Hadi.
Türk. En baştan öyle desenize ya. Şimdi bunu vereyim. Dininize bu vereyim. Abi diyor adam. Al şunu.
Gugocum, sabah akşam köpeği gezdirmeye çıkıyorum.
Al şunu, al şunu, al şunu, ağlamayın.
Denk gelirsen bir selamlaşırız.
İlk yama gelene bunu vereceğim. İlk yama gelene bunu vereceğim. Kesin baba geldi.
<clears throat> Ama benim köpek ısırabiliyor yani. Agresifliği var biraz. O yüzden dikkat et selamlaşırken.
Comeback'in oyuna girebileceği hiçbir an olmadı.
Bana bana abi diyor.
Yani o kadar fazla entry bulup roundları beş ve üçlere, dört ve beşlere getirdik ki sürekli adam avantajlı, sürekli yetenek avantajlı oyunlar kuruyoruz ve onlar comeback'e agresif oynamak ellerinde de yapabilecekleri, ellerinde bunu besleyebilecekleri herhangi
Merhaba. Benim iyi pete ihtiyacım var.
comeback tek başına
Al.
Ki comeback böyle bir oyun zaten olmadı.
<laughs> Tamam.
Bir operatör tercih dönemi var ondan yine.
Aslında.
Yok oğlum, benle selamlaşacak da sonuçta ama yanıma biri yaklaşınca bizimki direkt
Hmm. Ne kadar?
başlıyor.
Baskı
Yok ya, şaka yapıyorum.
T'nin altındaysa pek almayabilirim.
gel alan almak avantajlı bir taraf oldu.
Bak takılırsan takılmak istedim de kapıyı yardım et.
Yine A tarafında göreceğimiz sanırım var.
Hmm.
Bu şaka bir yana denk gelirsen
Ne kadar agro istiyorlar.
tak selam, hiç çekinme.
One way smoke ve comeback yaklaştı.
Yani çalacağım zaten bana.
Böyle kapıyı sana olan şeyim arttı ya şu an. Saygım arttı ya.
Aa. İlk.
İşte herkesin döneceğim istiyorsun nice aylara. Ne oldu lan? Haritaya bakalım.
Boş bir alanımız var ama şu an
Oğlum B F A Profek ultisi.
aktif hale getirdi Mini. Biraz erken reaksiyon geldi
Ha.
altmış yedi trilyon.
Ulti de boşa gitti. Güzel.
Prophet düştükten sonra oyunu tekrar kurmak bir dert açıkçası.
Oyunu tekrar B'ye kuracaklar.
Tarafı B boş bu arada. Yani zaten site'in içinde bir lane var.
<laughs>
Freddy sen yanıma gelsin. <laughs> Nasıl konuşuyorlar?
Arkadaşlarını çağırdı oraya doğru, main tarafından halledecekler. Dikkat edelim.
<laughs> İki şey
Yani
Yok yok, şaka vermez o.
gösterdim.
yakalayabilir eğer rotasyon atmak istersek market tarafından. Şimdi oraya doğru yaklaşıyor adım adım.
<laughs>
Hata yapmadı. dört ve dörde kadar getirdi.
Kırık plant.
Hasar düştü gezek.
Demiştik. Yine doğru
Boot'a bak.
Magnum'u daha temizlemek zorundalar bu arada.
Abi.
Hani tribe sokacak.
Res kullanıldı.
Efendim enayi düştü.
De.
<laughs> Enayi demeyin oğlum ya.
Ve ardından çıkan bir ultisi.
Oo.
Yamphi'den önce bir buluyor.
Oo.
Sonra Prox'u buluyor. Yani I G L mi Fragger mı belli değil.
Ben yürüyorum. Abi lütfen.
Yine şov şov şov.
Mükemmel bir ulti kararı Yampi'den, harika bir alan kontrolümüz oldu haritada.
Güzel kessin Cenk.
Okey gel benim base'e.
Hani
Yerleştirebildik ve Çare bulamadılar.
Bekle şimdi bekle.
Sonrasında yaptığı çok özel olmasa da B'ye çok rahat dönüyoruz.
Benim gizliye çıkacağım. Bekle bekle. Oraya çıkıp oturacağım.
Sociable Magnum'un ortada aldığı gerçekten çok değerli.
Bekle bak, hemen buraya oturacağım. Baba nasıl gel baba baba.
Ve asla acele etmedi bu arada. Özellikle tabii göründükten sonra daha aceleci davranabilirdi.
Oturacağım. Bekle. Aa beni bu göremiyorlar.
Ama ortadaki oyuncuyu hemen vuruyor sonrasında peek alırken ve rakibimiz tamamen oyunu C T'ye tutmak zorunda kaldı ve tam bu dar geçide
İlk. Sen ok.
Abi şu maçı bir Allah aşkına bir şey olsun şu maçta biraz
gerçekten mükemmel bir ulti müdahalesi.
Oğlum kaç siz bir gidin ya.
B B R kazansak daha şey geçsin ya maç.
Ultiyle elimizden tekrar haritada oyun alanını onlara daraltmamız bu ultinin çok efektif olmasını sağlıyor.
Baba. Bam.
Sonrası zaten hiçbir şekilde problem olmayacak.
Köpek sevmeye gelen çocukları ısırıyor diyorum, günah mı?
Şimdi
Ben de bak neye ısırıyor diyorum biliyor musun? Mesela yolda geziyorum. Genellikle şöyle tepkiler oluyor. Iıı, Doberman diyorlar böyle.
V C T ortamında on altı.
Ya da hayvan sanki vahşi bir hayvanmış gibi tepki gösteriyorlar.
kaldı.
Ne zaman o tepkiyi duysam ısırır, lütfen sevmeyin. Abi ısırır mı diyorlar. Evet diyorum onların hepsine.
O kadar olmayabilir Fade.
Verdi lan.
Çok fark hissettirebilecek bir
Beleş.
olmayabilir gerçekten.
Olur ne olmaz.
Bilemiyorum ama bu altta kalmış.
Ne kadar?
Kötü hissediyorum köpeğe laf ettikleri zaman.
Şimdi main'i izleyecek.
Abi köpek sevgisi olsun.
Şu anda drone gelirken hemen bariyerini kullanıp erken bir bariyeri burada çıkarmış.
Bye bye. Bye bye.
Erken çıkarmak
<laughs> Zaten adamın
Çocukları demiyorum ya. Şey yani.
katılacak onlar.
yani adamın doğanı bak bu kadar basit.
Bahsettiğim aralık yirmi, yirmi plus.
Bir tane yapalım. Bir tane yapalım. Zaten kısa yaptık. beş dakikada yaptık ya.
Geldiğinde tabii arkada bekleyen bir
beş dakikada yüz milyon.
Çocukların tepkisi normal, çocuk yani zaten.
geçerken
Mantıksal olarak yarım saatte kaç oluyor?
beraber dört oyuncu çok hazır bekliyor.
Bir de çocuklara bir noktada izin vermek lazım ki o hani şeyi, bazı çocukların korkusu oluyor ya da acaba hani köpekle çok etkileşime giren çocuklar oluyor.
üç yüz milyon mu? Yok. üç yüz milyon değil. bir trilyon mu ne yapıyor?
Ama kaçan mermiler var.
Bu tarz köpeklerle mesela o etkileşimi sağlarsak çocuğun köpek sevgisi artar yani.
Güzeliz. Bu arada üç kişi gelmedim. Bir kişi rast gelmeyeyim hadi.
Ön yargısı varsa o da azalır. O konuda dikkat ediyorum bayağı.
Bu da sensör.
Bira da çok uygun olduğu için ona direkt yalıyor zaten, hemen
Atılmadığı müddetçe Aslında oradan
Aga.
sevdiriyor kendini.
tamamen
Çok saldı beni ya.
müdahalesinin iyi olması lazım. Magnum ilkini aldı.
Duramıyorum.
Ardından Baby Sova açıda onlardan geldi.
Mami.
Proxy kilemiş ve sonrasında müdahale Nekaş'tan gayet başarılı iki tane.
Hmm. Güzel kişiler var.
Oğlum Vegaca laf ettiniz.
Şimdilik.
Ultiyle şey yaptı. Niye gergin misin?
Bismillah başlatalım.
Gergin değilim.
Çok belli etti.
Benim sesim size gergin geliyor ya.
Allahu Ekber diyelim.
Ben ses tonunu falan değiştireyim bence.
Bam. bir, iki, üç.
Ya da mikrofona bir ayar yapalım. Gergin olmayan bir ses tonum olsun ya.
Kapadım.
Allah aşkına var mı ya bir ayarcı?
Anlamda kimlerin nasıl olduğunu görmek isterim.
Kimse mi gelmiyor? Hmm.
Fazla sıkıştı. Artı burada Magnum çıkmaya çalışıyor.
Bu sunucu bir tık.
Alıyor ama spamda gelen yeteneklerde
Bot destekliyorum G G.
Ben gelmem. Ya.
o yüzden net atıyor side'a doğru, arka tarafa sarsma atlıyor. Comeback geri çekilmek zorunda kalsa bile işte zaten Proxy'nin aşaması her şeyi bitiren
Yani oyun C T'de smoke olmadan oynamak mümkün değildir bayağı yakın smoke olmadan en azından ve şimdi C T İkinci roundda kazandılar, bizim adımıza çok problem değil
Oğlum nereden ulaşalım birbirimize? Ben bana çok dandik Yapacaksın gibi hissediyorum ya.
Fake var.
ama onlara da ödül vermemek gerekiyor ve Leo şimdi site'ın içerisine geldi.
Hmm.
Bu sefer ikili Kamik'ten ve sonrasında Magnum. Mekaş'ı yakalamayı başardı.
Adam dayandım lan birkaç saniye.
Yakına tekrar geliyor Kamik ama Magnum dediği gibi çık kardeşim
Aa oğlum Kamik varmış lan haritada, yeni fark ettim.
Şimdi burada burada dedim.
daha önce ve tekrar tutuldu yine vurdu Kami'ye.
Tam yemedim adam.
Magnum'dan gayet başarılı bir entry performansı bizim için.
<laughs>
Ve şimdi site'e yerleşiyoruz. Bariyeri silkeyemedik.
Bütün kaldığını kaplıyor direkt.
Bakmamız gereken tek yer burası. Hata yapmayalım.
Kapattım.
Profek aynı zamanda Prof'u düşürürken şimdi drone'da yalnız Jamppi yakın ama takasa Magnum tam zamanında geldi Spike bırakarak.
Güzel takas. Aynen öyle ve ardından şimdi plant'ı alacak.
Merhaba.
Biri tek başına kalmış pozisyonda. Perdeden ve smoke'tan gelmek zorunda. Profek de orada. Çıkışına çok temiz bir short'u gönderiyor. dokuz üç tertemiz bir ilk yarı geçiriyoruz.
Olur olur Palm, yapıştır bana bir şekil.
Kendi haritamızda sahada yakın bir performans ki
Ya da bir modumuz senin nickini alsın yazarım.
Takas yapalım mı?
verdiğimiz roundlardan da bir tane anti olduğunu söyleyelim.
Takas yapalım mı? Ya da bununla takas yapalım mı? Bunu kalmadı.
Sude kesin olmuş, geçecek misin
Ve
Kendimi çıkar.
başka takıma?
planı hazır bir B yarışına gerçekten
Vallahi Cozar hayırlısı ya. Hani <clears throat> duruma göre bakarım.
Hiç değil.
Çünkü bir takım bünyesinde bulunmak
Ya sikem dersen.
e, olmazsa olmaz bir şey değil.
Ya sikem dersen.
Aa,
Kas güvenem yok. Güvenem yok.
olabilir, olmayabilir. Hayırlısı bakalım duruma göre.
Lan olmaz ki. Aynı anda. Aynı anda. Aynı. Aynı. Aynı.
Bu burada öyle bıçak çekme olayı olmaz ya.
Offline.
Nerede geldi başına öyle bir şey? Allah Allah.
Offline. Şu teklif.
Hiç denk gelmedim öyle bir şeye.
Gene mi yazmıyor ya?
Bilmiyorum ki Emre. <laughs> Fatih yok. Hala takım sıfır yazıyor. Hallederiz ya onu. Sorun değil.
Of, e,
Genci.
ne?
Mükemmel bir açılış yapıyor. dokuz üç.
Çako elli birinci ayımız kutlu olsun nice yıllara.
Bana Red Fox lazım.
Ne yapıyorsun Çakocuğum?
Güzel bir win rate var. Alfa'nın
Hım, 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 hım.
sağ tarafta. B R veya Gentlemates buradan galibiyetle ayrılacak yani.
Al.
Bu takımlardan birisi puanla tanışacak ama bakalım hangisi.
Oğlum Gentlemates bu arada sanırım düşme maçı oynayacak.
Da
Çıkma maçı falan oynayacak. Bir şeyler olacak.
Hmm.
Yani iki gruptan birer takım düşüyor diye biliyorum.
Olur.
Bahsedim sikeme.
Biri Apex, biri Gentlemates galiba. Düş, düşeceklerden.
Bir açılış var. Ve biz agresif bir savunma izlerken bu perdenin arkasına çıkmak istiyor muyuz?
İlk adamın mum var.
Profek takası mükemmel oluyor.
Olağanüstü.
Kaya kaya geldi burada. Lev.
Olağanüstü.
Duman olabilirdi burası ama kimin için?
Olsun Jack.
Yani o kadar beklemediler ki böyle bir round herhalde.
beş kişi oldaysa gerisinin önemi yok.
beş kişi olmanın verdiği rehavetle.
İnsan.
Bir tek beşini tutarsın.
İlkini rahat aldık.
Rica ederim ama.
Sonrasında e, kutunun arkasından pikleyen oyuncuları da hemen düşürebildi.
Ege.
Bu çok önemli paranoya var.
Ben scammer.
Ama buna rağmen başarılıyız. Mükemmel bir Lev'nin bu arada ilk kill alması çoğu şeyi değiştirdi tabii ki. Devamının gelmesini sağlıyor. Çünkü Lev ilk kill alamasa arkadaki oyuncular bir de paranoya yiyecekti. Takas
Ben scammer değilim ama. Ben scammer değilim ama. Ben scammer değilim adımı.
kazanma şansı gösteriyoruz.
Maç ortada ya.
Mini bariyer kullanacak.
Hak veriyorsunuzdur umarım.
Burada force kararı yok tabii ki ama Magnum Asit'le birlikte Mini'yi yaktı. Bir rush düşünüyorlar. Ve Yampi geçişte perde arkasında bir rakibini daha bulmuş oldu.
Tek taraflı maç var şu an.
Profect'a Maniac. Magnum Cross'ta yakalıyor. Tek başına kalan oyuncu burada Spike'a sahip değil.
Çok kolay.
Plant oturamaz ve kaç zaten. Ve Yampi onu da yakalamayı başardı.
Anladı ya.
Sadece bir kayıp, kayıp veriyoruz. Yerden silahı da alacak Yampi.
Anladı ip. Anlamışım diyor.
Tempo geçirdikten sonra şimdi dört rifle, üçü Bulldog olmak üzere iki tane de Bulldog oldu.
Ben yirmi dakika bir tane sikemeyeceğim, bir sikemeyeceğim. Bir de iki sikemeyeceğim.
Bir round'a karar verildi bizim tarafımızda.
Çok rahat bir setup var.
Yani yüz milyonda hediye ediyor, dağıtırım.
Hızlı bir hamle yapmak istedi burada ters side denk getirsek diye.
Son can sözü almam bize yüz milyon şey var.
on yediye beş. Sadece yani skor katkısı olarak da söylemiyorum.
Gentlemates'te çift hanelere çıkan yok şu an.
<coughs> Brrrr,
Abo.
çıkalım birkaç saniye.
Reveal kırıldı belli ki push geliyor.
C Ok'la başladılar. Orada iki Magnum'un olduğunu farkındayız. Burada Lev'in açıyı kaçırdı galiba comeback ve alaya yakalanan bir oyuncu var.
Birisi gel çoktan.
Şimdi fight'a girecek geliyor ilk kill aldı.
O su yapın da kalmasın niye bu?
Stunlar karşılıklı Lev'in üzerine gidiyor iki oyuncunun. Bir tanesini daha vurdu. Arka tarafta onlar daha başarılı.
Ne oluyor oğlum?
Sonrasında Magnum neyse ki durumu dengeye getirmeyi başardı artık.
Bir kill var.
Yampi'nin Outlaw ve Magnum'un Bulldog'u ile birlikte silah dezavantajımız var diyebiliriz biraz.
A'ya gidiyorlar. İkisinde de full armor var.
Ama en azından ilk şu senaryoda başlangıçta
Yampi'de Outlaw var ama full armor'lar. Aslında birine teklese var ya.
Mid de kötü değil.
Kafasına bir de shock dart atsa.
Şimdi bunu şey yapacağım. Bunu aldım.
Eğimini koyduğunda yakalayabilir mi? Gördü rakibinin ayağını gördü.
Elime aldım. Şöyle dön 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 dön.
Ya Yampi biliyor.
Bir dakika böyle, böyle üç kere döneceğim.
Magnum'a pas atacak şu an.
Bu infoyu hemen Magnum'a verecektir. Ve o da eğimini koydu gayet.
Ölüyorum ölüyorum.
Gayet sessiz.
Abo.
Çünkü geldiklerinden haberdar.
gidecek yer var Yani
Yampi yürü lan.
Silahını eğimini çevirmeyi düşünürse biraz sıkıntı yaşar.
evet, e, o timing yiyebileceğinin farkında çünkü market tarafında da bir
Ah be.
Takas.
e, tabii kapı şu anda ne durumda?
Aslında iyi pozisyon aldı ha şey.
Güzel.
Magnum.
Magnum markete saklanacak. Çünkü uyandık bence
Kendini göstermeyecek galiba.
Merhaba.
e, en azından Magnum bayağı gördü.
Gördü.
Gördü, gördü,
Galiba.
Gördü gördü.
Cross olacak Magnum'un konusu. İlk oyuncuya, ilk burst'te headshot.
Bir gibi okudu.
Ve gerçekten şu an her şey on numara beş yıldız. Bir wallbang headshot yedi Magnum ama hala ikiye biriz. Düşmemesi önemli. Keşif oku ve kaşık yerini
Drone var mı?
Ne büyük lan.
gösterecek mi? Şimdi biraz daha evet, burada Avdon'a tek mermi yeterli olacak gibi.
Ben de bunun aynısı var. Yemin ederim. Oha.
Ve şimdi
Aynen öyle. Yap, yaklaştı. Drone var bu arada. Kullanmayı tercih etmeyecek.
site'da kaldı. Yaklaşıyor Magnum, takas alınması yeterli mi? Zaten Jamppi'nin açısında harika bir iş.
Nice.
Burada bonusu da kazan.
Bu bu adam bu bunu gören adam direkt böyle oluyor. Direkt böyle beyni gidiyor. İşte söyleyeyim, adam direkt böyle gift.
Gönderdik dedemize bir, iki, üç dedik, dört dedik abi. Temizlik tarafı muazzam, attım fireball'u. Dünyanın en iyi noktası nereye? Merkeze. Bölge vardı ya. Artık yok.
Ayağım kanıyor.
İç tarafa girdik. Bütün bölgeyi temizledik. Yukarı tarafa son kalan fırıncıkımı gönderdim. Öfkeli bir bölgeyi alan Kamış kardeşiniz bu bölge taraflarına bir de kelle avcısı göndersin.
No.
Şu kraları hızlı bıçaklayalım abi. Şimdi alt taraftan gerizekalıyı gönder, bir tane şundan gönder.
Bugün biraz gezelim. Adamı herkes görsün.
Bir tane bebek o ejderko gönder. Bir duvar kırıcı buraya gönder. İskelet elkozuyu buraya gönder. İkinci duvar kırıcıyı da şuradan gönder. Mighty King'i de buradan gönder. Bir tane buz golemi de şuradan gönder. Şimdi ananı avradını. Lan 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 dede ölme. Şimdi görünmezliği attık dedemize, panik yaptım. Ben monolit vuruyor sandım abi. Yukarı tarafta maşallah o tarafın şeylerini açtık.
Boluyor değil mi?
Bölge tarafı güzel gidiyor. Rakip klan kalesinden balon çıktı. Monolit düşerse üç. Düş. Düş. Düştü üç. Ah ah, kralın yeteneğiyle birlikte burayı aldık.
Ona da düşüyor almış.
Yukarı kısım tamam, aşağı tarafı tamam. Elimizdeki gerizekalı kraliçe ve kelle avcılarıyla birlikte belki bu kısmı da temizleriz. Soğan öfkeli bölgeleri yıkıyorum abi. Hala üç atma ihtimalim yüzde doksan sekiz. Ama bir öfkeli bölge hala hayatta.
Takas.
O beni bir panikle
Squad.
Kamik'te şans kalmadı daha. Artık on üç üçe yelken açıyoruz.
Aynen öyle. Son skor Lev'den geliyor ve
Sıkıntı yok. Bir sonraki oyun oynarız.
Yeni Saklıköy tarlada zenginleştirilmiş tahıllı bisküviyle doğanın zenginliğini hemen keşfedin.
Grip, stability, precision. That's the essence of driving. Laufenn. The official UEFA Europa Conference.
Evet arkadaşlar, bir kişi daha sistem dedik. Hayırlı uğurlu olsun, ne yapalım bunu? Ee, on iki en güçsüz kişi kim? <laughs> Onu vereceğim.
bombasını düşürdük. Son kelle avcıyı dört metre uzaklıktan attım.
Ya hangi?
üç müdür?
Ya hangi?
Allah'ım. Allah'ım dedem ona vurmayı ter- tercih etmiyor. Allah'ım sen sabır ver. Hadi oğlum dede seni kaldırdım dede.
Ya hangi?
Dede beni pişman etme dede. Dede öldür onu.
Hangi?
Tamam üç. Nasıl saldırı ama?
Goodbye.
Nasıl saldırı?
<laughs> Güzel güzel ama
Dünyanın en iyi saldırısı. Sevgili Ghost'u kardeşlerim, alttan fırın destekleri ve temizliği devam ediyor.
yirmi bir olmuş.
Yukarı taraftan büyücüler devam ediyor. Yeni bir saldırı. Sıkıntılı arkadaşlara karşı bu düzeni tanıdığımız için rahat üç attık.
Tablet kırıldı lan. Sakin sakin.
Elimize götümüze sağlık.